Arkadaşlar bu videoda ALES iki bin on sekiz birinci sınav sayısal sorularını çözmeye devam ediyor olacağım. Bir önceki, bundan önceki soruları önceki videolarda çözdüm. O yüzden on dördüncü sorudan çözmeye devam ediyorum. Pozitif gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlanan bir yıldız işlemi. Böyle bir işlem üretmiş. Yani bu artı, eksi, çarpı, bölü gibi bir işlem. Kendisi uydurduğu bir işlem. Böyle bir eşitliğe sebep oluyormuş işte. Bu e, x yıldız y, x artı x çarpı y, bu daha öncelikli, artı x üssü y buna eşit oluyormuş. Buna göre iki yıldız üç eşit bir yıldız a ise a'nın değerini soruyor. İlk önce iki yıldız üçün neye tekabül ettiğini bulmamız lazım. Şimdi x çarpı y buna eşitse iki çarpı üçü aynı şekilde yazalım. iki yıldız üçü. Şöyle bir yıldız işaretini böyle göstereceğim. iki artı iki çarpı üç artı iki üssü üç buna eşit oluyor. Bunlar öncelikli durumda altı. Bu üs kendi içerisinde bulunuyor. sekiz. iki üzeri üç. Bunları topladığımız zaman on altı elde ediyoruz. Bu neye eşit? bir yıldız A'ya. bir yıldız A'ya. Şimdi bir yıldız A'nın ne olduğuna bakalım. İlk sayı bir artı ilk sayı çarpı ikinci sayı artı ilk sayı üssü ikinci sayı eşittir on altı. Şimdi birin üzeri ne olursa olsun bu bire eşit olacak zaten. Ee, burada ne, yani A ne olursa olsun burası da A'ya eşit olacak. bir çarpı A A'ya eşit oluyor. Burası da bir. Yani A artı iki on altıya eşitmiş. O zaman A buradan on dört oluyor. A'yı soruyordu soruda. on dört cevabını bulduk. on beşinci sorudan devam edelim. Biraz küçülteyim. Soruyu tam alalım. Evet. Ayşe, Beyza, Cem ve Deniz bulundukları noktalardan başlayıp şekilde verilen yollar boyunca hareket ederek bir, iki, üç ve dört numaralı kutulardan birine ulaşacaklarmış. Şimdi bunların hareket etme mekanizmasını aşağıda vermiş. Bu dört kişinin yollardaki hareketinin kuralları. Herhangi bir dikey yolda hareket ederken karşılaştığı her yatay yolda ilerleyerek diğer e, dikey yola doğru hareket ediyor. Mesela Ayşe buradan gidiyorsa karşılaştığı ilk yatay yol burası, ilerleyip diğerine geçiyor.
Burada ilk yatay yol burası, buraya geçiyor falan filan. Böyle bir olayı varmış. İlk kural bu. İkinci kural, herhangi bir yatay yolda hareket ederken karşılaştığı her dikey yolda kutu, kutulara doğru hareket ediyor. Yani şundan bahsediyor. Şu yatay yoldaysam hani bu tarafa değil kutuya doğru hareket edeceğim. Burası değil burası. İkinci kural da bu. Yani şu, şu işlemi yapacak. Kısaca. Yani Ayşe üzerinden gösteriyorum. Buna göre Ayşe, Beyza, Cem ve Deniz'in ulaştıkları kutu numarası sırasıyla hangileridir? Şimdi şuradan farklı renkler seçelim. Ayşe'nin yolunu göstererek başlayalım. Ayşe aşağı iniyor. İlk dikey, ilk yatay yolla karşılaşıp yatay yola geçiyor. Ardından kutuya doğru dikey yoldan devam ediyor. Yine yatay yola geçiyor. Yatay, dikey yoldan devam ediyor kutuya doğru. Yatay yol, dikey yol. Daha sonra e, burada yine bir yatay yolla karşılaşıyor. Diğer dikey yola doğru hareket edecek. Yatay yoldan geçerek ve buraya ulaşacak. Yani Ayşe'nin ulaştığı yer üç. Ayşe. Farklı bir kalemle Beyza'ya geçelim. Beyza ilk dikey yolundan başladı. Gördüğü ilk yatay yola geçti. Ondan sonra kutulara doğru ilerledi. Yine yatay yol gördü. Öbür dikey yola geçti. Yine yatay yol gördü. Öbür dikey yola geçti. Yine yatay yol gördü ve öbür dikey yola geçti. Dörtte durdu. Burası Beyza'nın yeri. Yani kuralı kafamda tutuyorum ve ona göre ilerliyorum. Cem'deyiz. Dikey yoldan başladı. Yatay yoldan öbür dikey yola geçti. Yatay yoldan öbür dikey yola geçti. Yatay yoldan öbür dikey yola geçti. Yatay yol, dikey yol, kutulara doğru. Burası Cem, Cem'in yeri. Son olarak Deniz'e bakalım. Zaten belli ama göstereyim yine de. Dikey yol, yatay yol, dikey yol, yatay yol, dikey yol. Burada nereye gidecek? Aa, bir saniye, burada yanlış yaptık. Ee, yatay yoldan sonra buraya gelecek. Ben atladım. Bu sefer buradan devam edecek. Sonra buraya geliyor. Dikey yola geliyor. Yine e, yatay yola giriyor ve en yakın dikey yoldan çıkıyor burası. Burası da Deniz'in yeri. Ayşe, Beyza, Cem ve Deniz. Ayşe üç, Beyza dört, Cem bir, Deniz de iki. üç, bir, iki, e, şey, üç, dört, bir, iki. Doğru cevap den, Denizli oluyor.
on altıncı sorudan devam ediyoruz. Ömer birden ona kadar tam sayılarla numaralandırılmış on toptan önce iki top alıyormuş. Sonra kalan toplardan iki top daha alarak toplam dört tane top alıyormuş. Aldığı toplarla ilgili olarak bilinenler bunlar. Ömer'in önce aldığı iki topun numaraları toplamı on birmiş. Yani önce aldığı iki topa A ve B desem A artı B'nin on bir olduğunu biliyorum. Ömer'in önce aldığı iki topun numaraları çarpımı sonra aldığı iki topun numaraları çarpımına eşittir. Sonra aldığı toplara da C ve D desem A çarpı B'nin C çarpı D'ye eşit olduğunu da biliyorum. Soruda böyle vermiş. Buna göre Ömer'in aldığı dört topun numaraları toplamı kaç farklı değer alabilir? Şimdi A ve B'nin alabileceği değerlere bakalım öncelikle. Şöyle şuradan çizeyim. A ve B hangi değerleri alabilir? Ve bunlara göre de C ve D hangi değerleri alabilir? A'nın alabileceği değer mesela on bir etmesi için bir, on bu değerleri alabilirler. Toplamları on bir ediyor. ikiye dokuz değerini alabilir. Yine on bir ediyor. üçe sekiz, dörde yedi, beşe altı. Yani bunun altıya beş vesaire bu değerleri de alabilir fakat e, bu hani sıralama şu an çok önemli değil. Çünkü iki tane top aldığını söylemiş sadece. Şimdi bunlara göre A çarpı B, C çarpı D de neye eşit olabilir? on çarpı bir. Bunu kalan sayılarla nasıl ifade edebiliriz? on çarpı bir ona eşit. Elimizde iki ve beş kalacak birden ona kadar numaralandırılmış. O zaman C ve D iki ile beş olabilir. Yani bunu sağlıyor. Bu böyle bir değer bulmuş olabilir. E, toplamı zaten kaç farklı değer alabilir diye soruyor. Bunu sağladığı için buna tik atıyoruz. iki çarpı dokuz on sekiz. on sekizi burada sağlayan altı çarpı üç var. Bunu elde etmiş olabilir. Yani bu da sağlıyor. üç çarpı sekiz, sekiz, on altı, yirmi dörde eşit. yirmi dördü burada diğer sayılarla elde edebiliyor muyuz? altı kere dört, evet elde edebiliyoruz. altı kere dört de yirmi dörde eşit olduğu için bunu da sağlıyor. dört çarpı yediyi e, buradaki diğer sayılarla elde edemeyiz. Çünkü yedi asal sayıdır. Ve burada hani yedinin yerine geçen e, bir sayı yok. Yani on dörde kadar numaralandırılmış olsaydı belki bulurduk ama burada bulamıyoruz. O yüzden bu ihtimal de eleniyor. beş çarpı altı da otuz ediyor. Bunu e, bu sayılar arasında üç çarpı on olarak bulabiliriz diye düşünüyoruz. O yüzden bu ihtimal de e, farklı bir ihtimal. Toplamda dört tane uyan sonuç bulduğumuz için kaç farklı değer alabiliriz cevabına dört cevabını veriyoruz.
Şimdi on yedinci soruya geçelim buradan. on yedinci soruda şunu soruyor. Her bir ofiste en fazla üç kişinin çalıştığı bir iş merkezindeki ofislerin on iki tanesinde hiç kimse çalışmamaktaymış. Bu iş merkezindeki ofislerde çalışan kişi sayıları ile ilgili olarak aşağıdakiler bilinmekte. Ofislerin yüzde yirmi beşinde birer kişi çalışıyormuş. Üçer kişinin çalıştığı ofis sayısı ikişer kişinin çalıştığı ofis sayısının iki katıymış ve bu iş merkezinde ofislerde toplam yüz kırk sekiz kişi çalışmaktaymış. Buna göre ikişer kişinin çalıştığı ofis sayısını soruyor. Şimdi bir kişinin çalıştığı ofis sayılarına e, x diyelim. Boş ofis sayımız, yani şöyle yazalım. Boş ofis sayımızın on iki olduğunu biliyoruz. Bir kişinin çalıştığına x dedik. İki kişinin çalıştığı ofis sayısı, üç kişinin çalıştığı ofis sayısı iki kişinin çalıştığı ofis sayısının iki katıymış. O zaman buna y dersek buna iki y dememiz gerekecek. Ve bunların hepsinin toplamı ise yüzde yirmi beşi, ofislerin yüzde yirmi beşinde birer kişi çalışmakta. Şimdi bunların hepsi bize toplam ofis sayısını verecek. Yani on iki artı x artı y artı iki y bize toplam ofis sayısını verecek. Toplam ofis sayısını bir de şuradan bulabiliriz. yüzde yirmi beşi x'e, yüzde yüzü dört x'tir. Yani toplam ofis sayısı dört x'e eşit olduğu için bunu bir de buradan bulabiliriz. Buradan e, x'i karşıya attığımız zaman bir de on ikiyi de karşıya atarsak üç x eksi on ikinin y artı iki y'den üç y'ye eşit olduğunu buluyoruz. Yani sadeleştirelim. üçe bölelim her iki tarafı. Y eşittir x eksi dört. Toplamda yüz kırk sekiz kişi çalışıyormuş. O zaman e, biz bu boş bir kişi, iki kişi falan filan muhabbetinden devam edelim. Bir kişinin çalıştığı x, yani to- toplam oradan x kişi geliyor. Artı iki kişinin çalıştığı y kadar ofis var. Oradan iki y gelecek. iki y insan gelecek. Artı üç kişinin çalıştığı, yani şu şekilde göstereyim. iki çarpı y yazalım. Artı üç kişinin çalıştığı iki y ofis varsa oraya da üç çarpı iki y yazalım. Bu bizim toplam nüfusumuz. Ve bunun, bunun toplamı da yüz kırk sekize eşitmiş. Şöyle yüz kırk sekize eşit.
Açalım bunu. Bunu tek bir şeye indirgeyelim. Hani y'nin neye eşit olduğunu bildiğimiz için y yerine x eksi dört yazmayı deneyeceğim. Önce bir toparlayayım. X artı iki y artı altı y yani sekiz y eşittir yüz kırk sekiz. X artı y gördüğüm yere şimdi x eksi dört yazacağım. Yani dokuz x eksi sekiz kere dört otuz iki yüz kırk sekize eşit. dokuz x buradan yüz seksen geliyor. X de yirmi. X'in de yirmi olduğunu buluyoruz. İkişer kişinin çalıştığı ofis sayısını sormuş bize. İkişer kişinin çalıştığı ofis sayısına y demiştik. Y de x eksi dörde eşitti. Yani yirmi eksi dörtten on altıya eşit. İkişer kişinin çalıştığı ofis sayısı. O yüzden cevap D. Bu videoda ALES iki bin on sekiz birinci sınav sayısal sorularının on dördüncü sorusu ile on yedinci sorusu arasındaki soruları çözmüş olduk. Bir sonraki e, videoda diğer sorulardan on sekizinci sorudan devam ediyor olacağım. E, aklınıza takılan bir şeyler varsa, anlamadığınız yerler olursa yorumlara mutlaka yazın, cevap vermeye çalışacağım. Yorumlardan cevap veremeyeceğim bir şeyse de ayrı bir videoda anlatırım tekrardan. Şimdilik hoşça kalın.